Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün G T A San Andreas oyun videosu çekeceğim arkadaşlar sizler için. Oyuna girelim. Bugün sizi bir strip kulübe götüreceğim arkadaşlar. Ama ilk başta arabamızı yapacağız. Sonra gideceğiz. Çünkü şeklimiz olsun. Yani anlayacağınız bayağı bir coşacağız arkadaşlar. Yüklü oyuna girelim arkadaşlar bugün. Adama bak, keleş tutuyor ya. Adam bir de yüzü kapalı. Evet arkadaşlar. Nasıl adamız bu arada? Çok şekil değil mi? Sizin için yaptım. Adamın duruşu bile şekil ya. Evet arkadaşlar. Bir iki şifremizi yazalım ilk önce. Heh, bu arabayı yapalım arkadaşlar. Gel buraya, nereye kaçıyorsun lan? Gel buraya. Evet arkadaşlar, bu arabayı yapalım. Önümüze ilk başta bu çıktı çünkü. Seni de ezelim dur. Şuradan bir haritayı açayım. Şuraya gidelim. Aa, nasıl çarptım lan ben ona? Çok iyi drift yaptım. Ne korna çalıyor, ne var ne? Evet, arabamızı yapalım. Gel geri gel ya. Evet arkadaşlar, siyah yapalım. Ora üst tarafı da beyaz mı sarı mı yapalım? Veyahut da kırmızı mı? Beyaz yapalım arkadaşlar. Senin aracın zaten bu renkte diyor. <laughs> Tamam o zaman. Bu renk kalsın. Bunu yapalım. Aynen. En iyisi bu. Nitro onluk takalım. Işıkları unuttuk. Çatı.
Öfke mi? Bu daha iyi. Yan etek. Tekerler. Bro. Aynen. Evet, tamam. Arabamız şahane. Şimdi yerimize gidelim. Strip bar'a gidelim. Geçer mi? Geçer mi? Geçer mi? Geçer mi? Geçti. Evet. Bir kayış. Çok iyiydin. Bir de bu tarafa dönüş. Evet. Yan etekten bas nitroya karşı. Oo! İyi kurtardım. Kötü vurduk arabayı ya. Şu haritaya bir bakalım. Nerede olması lazımdı? Onun şuralarda bir yerde arkadaşlar. Aynen tam şuralarda. Gel buraya. Sana çarpasım geldi. Olmadı. O ateş. Buradan geçelim. Burada bir yerde kestirme olacak. Aynen. Aa, ön tampon gitti yalnız ya. Kardeşim sen kime şekil yapıyorsun ya? Adam yüzünden yanlış yola saptık ya. Nitro olunca dengeyi çok kaybediyor. Kaydıra kaydıra gidelim. Aa.
Arabamızı park edelim. Ve girelim arkadaşlar. Silahla girmeyelim. Evet bebeğim. Evet bebeğim. At para. Oynayalım. Seni beğenmedim. Sen yaşlısın. Buraya geldim. Hadi bakalım. Enter. Oo, sen iyiymişsin ya. Şuradan bakalım bir de. Oo. Nasıl arkadaşlar? En iyi yer bu taraftır herhalde. Oo, burası taraf da iyiymiş. Ama suratı iğrenç arkadaşlar bence. <laughs> Bak sen. Wow. Bir de bu taraftan. Bitti diyor. Bu kadar diyor. yüz lira verdim ben sana. yüz dolar. Daha para kaptırmam sana. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şuraya da bakalım. Buna da bir para. Oyna bakalım, bir de seni görelim. Ya geç sen de git ya. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın.